Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gaz basıncı. Evet çocuklar, gaz basıncını iki başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan ilki açık hava basıncı, diğeri ise kapalı kaptaki basınç olarak incelemiş olacağız. Açık hava basıncı, kapalı kaptaki gaz basıncı olarak inceleyeceğiz. Şimdi katılar ağırlıklarından dolayı basınç uyguluyordu. Sıvılar bulundukları kaba basınç uyguluyordu. Gazlar da bu şekilde bulundukları kaplara basınç uyguluyorlar. İlk olarak çocuklar açık hava basıncı ile hemen başlayalım. Açık hava basıncı diğer bir ismi de atmosfer basıncıdır. Bazen açık hava basıncı, bazen de atmosfer basıncı şeklinde kullanılıyor ve karşımıza bu şekilde gelecek. Gençler, gaz karışımı havanın temas ettiği her yere basınç uygular. Yani gazlar temas etmiş olduğu her yere basınç uyguluyor. Şimdi açık hava basıncına baktığımız zaman çocuklar, yerden yüksekliğe doğru çıktığımız zaman açık hava basıncı azalır. Aklımıza hemen bir dağ gelsin ve bu dağı aklımıza bu şekilde tutmuş olalım. Dağın en alt kısmında basınç çoktur. Yukarıya doğru çıktığımda basınç azalmıştır. Biraz daha çıktığım zaman basınç giderek daha da azalmıştır. Biraz daha doğru çıkmış olduğu zaman daha da azdır. Çocuklar bazen hani yüksek bir yere çıktığımız zaman bu bir mesela dağ olabilir ya da yükseltisi fazla olan bir şehir olabilir. Kulağımızda bir ağrı hissederiz ya da kulağımızın tıkandığını hissederiz. Bunun sebebi açık hava basıncıdır. O yüzden kulağımız tıkanır diyebiliriz. Yani demek ki yükseklere doğru çıktığımız zaman açık hava basıncı ne yapıyormuş? Giderek azalıyormuş. Açık hava basıncı çocuklar barometre dediğimiz bir alet ile ölçülecektir. Barometre denilen bir aletle, bu bir barometre örneğidir. Tabii ki farklı çeşitte barometrelerimiz de vardır. Açık hava basıncını çocuklar Torricelli denilen bir bilim adamı tarafından araştırılıp bulunmuştur. Bu Torricelli dediğimiz bilim adamı deneyini yaparken deniz seviyesinde yapmıştır ve sıcaklık 0 derecedeyken yapmıştır ve açık hava basıncını 76 santimetre civa olarak ölçmüştür. Demek ki Torricelli deneyini yaparken ne yapmış? Deneyini yapıyorken deniz seviyesinde yapıyor bu olayı. Şöyle hemen bir dağ çizelim. Şurada da bir denizimiz olsun.
Demek ki hemen şurada deneyini yapıyor. Deniz seviyesine yapmış. Sıcaklığım kaç dereceymiş? 0 derecedeymiş. Yani bu sıcaklıktan ve yükseklikten kurtulmak için bunu yapıyor. Ve çocuklar cıva dolu bir kap kullanmıştır. Bunu nasıl yapıyor acaba? Yani cıva dolu bir kabı nasıl kullanmıştır? Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar Torricelli dediğimiz bilim adamı bir tane kap almış. Daha doğrusu bir tane boru almış. Bu boruyu ağzına kadar cıva ile doldurmuş. İçerisine cıva koymuş bunun. Daha sonra bu cıvayı ters çevirmiş ve şurasından tutmuş bu şekilde. Sonra bak ilk olarak birinci aşama cıva ile doldurdu. Sonra ikinci aşama ters çevirdi. Üçüncü aşama cıva dolu bir kap almış ve bu daha önce doldurmuş olduğu boruyu getirmiş, bunun içine daldırmış. Daldırdıktan sonra borunun üst kısmında boşluk oluşmuş. Böyle üst kısımlarında boşluk oluşmuş ve bunların yüksekliğine bakmış. Cetvelle yüksekliğini ölçmüş ve 76 santimetre olarak görmüş. Demiş ki ben cıva ile yaptığım deneyde ben deniz seviyesindeki basıncı kaç olarak hesapladım demiş. 76 santimetre olarak gözlemlemiş diyeceğiz. Torricelli burada gördüğünüz gibi boruları birazcık eğmiş. Hatta borunun genişliğini de değiştirmiş. Bir sonrakinde onu göstermiş olacağız. Şöyle Torricelli yapmış olduğu deneyde boruların şekli önemli değil, eğimi önemli değil, genişliği de önemli değildir. Yani geniş olsa da, dar olsa da, uzun olsa da, kısa olsa da, eğik olsa da hep kaç ölçmüştür? 76. Dolayısıyla benim borumun şekline, eğimine bağlı değildir demiş. Ben ne yaparsam yapayım deniz seviyesinde cıva yüksekliğini hep 76 bulacağım demiş. Ve dolayısıyla ne sonuca varmış? Böylece açık hava basıncının kaç olduğunu hesaplamış. 76 santimetre olduğunu, bakın burada da 760 milimetre ama bu da 76 santimetre olarak çeviriyoruz. Demek ki açık hava basıncını Torricelli bu şekilde yapmış olduğu deneyde bulmuştur. Devam edelim. Şimdi deneyi yaparken acaba Torricelli neden cıvayı kullanmıştır? Neden başka bir sıvı değil de cıvayı kullanıyor Torricelli? Çünkü çocuklar cıvanın yoğunluğu çok büyüktür. Yoğunluğu büyük olduğundan dolayı böyle bir sıvı kullanıyor. Peki acaba cıva değil de yoğunluğu daha büyük bir sıvı kullansaydım ya da yoğunluğu daha küçük bir sıvı kullansaydım neler olurdu? Hemen ona bakalım.
Eğer Torricelli yaptığı deneyde yoğunluğu daha az bir sıvı kullansaydı, yani cıvadan daha az olsaydı yoğunluğu, o zaman çocuklar açık hava basıncını 76'dan daha büyük ölçecekti ve çok çok uzun bir boru kullanması gerekecekti bunun için. Çünkü 76'dan daha büyük ölçecek ya, o yüzden daha uzun bir boru kullanmak zorunda kalacaktı. İşte bunu engellemek için ne yapıyor? Yoğunluğu büyük olsun da daha kısa bir boru ile işimi halledeyim demiş Torricelli. Peki yoğunluğu fazla bir sıvı kullanmış olsaydı, yani cıvadan daha büyük yoğunluğa sahip olan bir sıvı kullanmış olsaydı, o zaman da deniz seviyesindeki basıncı 76'dan daha küçük olarak ne yapacaktı? Hesaplayacaktı. Ama cıvayı kullanarak ne yapmış? Olayı bitirmiş. Ve genelde de hep cıvayı kullanacağız. Şimdi açık hava basıncı daha önce de söylediğimiz gibi yükseklere çıktığınca ne oluyordu? Cıva seviyesi düşüyordu. Daha doğrusu açık hava basıncı azalıyordu. Hani o dağ göstermiştim ilk girişte ve o dağdaki basınçları böyle kıyasladığımız zaman giderek ne oluyordu? Basınç küçülüyordu. O halde ben bu şekilde cıva dolu bir kaba alıp yukarıya doğru X'ten sonra Y'ye çıksam, Y'den Z'ye çıksam bu cıva seviyeleri nasıl değişir? Tabii ki X'teyken basınç çoktur. Zaten Torricelli deneyini yaparken deniz seviyesinde yapmıştı. Burası deniz seviyesi. 76 olarak ölçerim. Yukarı çıktım. Ne oldu? Yükseklik arttı. Yüksekliğim arttığı için açık hava basıncı ne yapıyor? Azalıyor. O zaman 76'dan daha az olacak. Mesela 70 olabilir burada. Daha da yukarı çıktım. Yükseklik arttı. Dolayısıyla basınç ne olacak? Azalacak. Dolayısıyla daha yukarıya çıktığım zaman basıncım azaldığına göre bunu da 60 olarak ölçebilirim. Demek ki yükseğe doğru çıktıkça açık hava basıncı ne yapıyormuş? Azalıyormuş. Hemen slaytımızı değiştirelim. Şimdi çocuklar bu açık hava basıncının etkisini ölçmek için Magdeburg denilen bir deney yapmışlar. Magdeburg denilen bir yarım küreleri kullanarak bir deney yapmışlar. Açık hava basıncının etkisini görebilmek adına. Ne yapmışlar? İki tane yarım küreyi birleştirmişler bu şekilde ve içindeki gazı boşaltmışlar. İçinde bunun gaz yok. Daha sonra bu iki küreyi bu şekilde bir araya getirip içindeki gazı boşalttıktan sonra, bu eski dönemde yapıyorlar tabii ki, çok büyük kuvvetler uyguluyor. Bakın burada at bunu çekiyor, buradan buraya çekiyor, buradaki at çekiyor, buradaki at çekiyor ve bu küreyi ayıramıyorlar. Neden ayıramıyorlar? Neden ayıramıyorlar? Çünkü bunun içindeki gaz boşaltıldığı için içinde açık hava basıncını dengeleyecek herhangi bir kuvvet yok. O yüzden açık hava basıncı buna etki ediyor bu şekilde.
Ve siz ne kadar kuvvet uygularsanız uygulayın bu küreyi ne yapamıyorsunuz? Ayıramıyorsunuz. Bu da açık hava basıncının ne kadar kuvvetli olduğunu bize gösteriyor. Yine bazı deneyler yapıyoruz. Bunlar da yine açık hava basıncını kanıtlayan şeyler. Mesela çocuklar bardağın üzerine bir kağıt koyup daha sonra ters çevirdiğimiz zaman bu bardağın içindeki sıvı dökülmediğini görüyoruz. Bunun sebebi ne? Açık hava basıncı hemen alttan ne yapıyor? Bu sıvının uyguladığı basıncı açık hava basıncı dengelemiş. O yüzden ne yapıyor? Bu kağıt buradan ayrılıp sıvı yere akmıyor. Burada da görüyorsunuz. Biz küçükken bu deneyi çok fazla yapıyorduk. Yine bakalım. Pipet içerisinde boş bu durumdayken ben meyve suyu kutusunu belli bir zaman sonra içeri doğru çöktüğünü fark ederim. Bunun sebebi yine açık hava basıncını ne yapmıyor? Dayanamıyor. Yani içerideki sıvıyı ben boşalttığım zaman bu kabın büzüşmesi de yine açık hava basıncının olduğunu bize gösteriyor. Yine internetteki videolarda ya da çok fazla göreceksiniz ya da görürsünüz deneyleri eğer merakınız varsa. Haşlanmış yumurtayı şişenin içerisine sokma deneyi. Nasıl bu haşlanmış yumurta şişenin içerisine giriyor? Şöyle yapıyorlar çocuklar. Şişenin dibine birazcık kağıt koyuyorlar ve bu kağıdı yakıyorlar. Bu kağıt yandıktan sonra içerideki, yani bunun içerideki gaz dışarıya çıkıyor. O esnada yumurtayı getirip üstüne koyduğunuz anda burada artık buraya dengeleyecek bir gaz, bir basınç kalmadığı için açık hava basıncı hemen bu yumurtayı aşağıya doğru ittiriyor, kuvvet uyguluyor ona. Dolayısıyla yumurta aşağıya doğru iniyor ve böylece şişenin içerisine girmiş oluyor. Bazen çocuklar bu durumu aynı şeyde de görürüz. Çay bardağın altındaki altlığın yapıştığını görürüz. Bunun sebebi yine açık hava basıncı bu sıvı basıncını ne yapmıştır? Dengelemiştir ve o yüzden çıkmaz diyebiliriz. Şimdi gelelim kapalı kaptaki gaz basıncı. Bu açık hava basıncından daha da kolay. Daha önce de söylemiştik, gazlar bulunduğu her yere ne yapıyorlar? Basınç uyguluyordu. Eğer çocuklar gazlar bir kabın içerisindeyse biz buna kapalı kap diyoruz. Bu kap içerisindeki gaz bütün yüzeye aynı basıncı uygular. Mesela şuraya 10 paskallık bir basınç uygulasa, buraya da 10 paskallık, buraya da 10 paskallık bir basınç uygulayacaktır. Yani kabın her yerine aynı basıncı uygular. Yani kapalı kaplar bulunduğu kabın yüzeyine aynı basıncı ne yapıyormuş? Uyguluyormuş. Geçtik.
Gazlar çocuklar bulunduğu kabın şeklini alıyor. Bunu zaten 6. sınıfta da görmüştük. Katıların belli bir şekli vardı. Sıvının ve gazların şekli yoktu. O yüzden sıvılar ve gazlar bulundukları kapların şeklini alırlar. Mesela burada kare dikdörtgen şeklinde bir kabımız var. Onun şeklini almıştır. Burada yuvarlak şeklinde bir kabımız var. Bunun şeklini almıştır. Ve çocuklar şöyle bir olayımız var. Gazları biz sıkıştırabiliyoruz. Çünkü gazların arasında gördüğünüz gibi çok fazla boşluklar var. O yüzden ben bunu sıkıştırabilirim. Sıkıştırıp daha küçük bir alana koyabilirim. Çünkü gazlar sıkışıyor arasındaki boşluklardan dolayı. Şimdi hatırlayalım. Açık hava basıncını barometre ile ölçmüştük. Kapalı kaptaki basıncı ise ne ile ölçüyormuşuz? Manometre ile ölçülüyormuşuz. Burada bir manometre örneğimiz var. Şimdi bakalım günlük hayattaki gaz basıncı örneklerimiz neler? Günlük hayatımızda aslında çok fazla kullanıyoruz ama farkında değiliz. Örneğin çocuklar parfüm. Aslında parfüm bu kabın içerisinde, bu bir kapalı kap gördüğünüz gibi, bu kabın içerisinde normalde onlar gazken bunun içerisinde sıkıştırılmış ve ne olmuştur? Bu sıvılaşmıştır. Aslında parfüm gazların sıvılaştırılmış halidir. Yine aynı mantıkta deodorantlar kapalı bir kaba sıkıştırılmış ve sıvılaştırılmıştır. O yüzden siz deodorantı böyle salladığınız zaman içerisinden farklı bir ses gelir. Aslında içinde sıvı yoktur. Ya daha doğrusu sıvılaşmış gaz vardır diyebiliriz. Devam edelim. Oksijen tüpleri aynı şekilde gazların sıkıştırılmasıyla oluşmuştur. Yangın söndürme tüpleri gazların sıvılaştırılmasıyla oluşmuştur. Otobüs kapılarında yine bu gazlar bulunmaktadır. Pipetle su içildiğinde yine bu açık hava basıncını bize gösteriyordu zaten. Elektrikli süpürge, bu da yine gaz basıncını gösteriyor. Bu deneyi zaten söylemiştik. Açık hava basıncını bize kanıtlıyordu. Aynı şekilde araba lastiklerinde de yine gazların uygulamış olduğu basınç var. Yani araba lastiğinin içerisindeki gaz her yere ne yapıyor? Aynı basıncı uygulamış oluyor. Şimdi çocuklar birkaç örnek çözelim ve konumuzu bitirmiş olalım. Hemen hızlı bir şekilde açık hava basıncını büyükten küçüğe doğru ya da küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Ne biliyorum? Deniz seviyesine doğru aşağıya doğru indikçe gaz basıncı açık hava basıncı ne yapıyordu? Artıyordu. A'ya uygulanan basınç çoktur. B'ye uygulanan basınç azalmıştır. C'ye uygulanan basınç daha da azalmıştır. Dolayısıyla A büyüktür, B büyüktür, C diyeceğim ve hemen geçiyorum.
Diyor ki şöyle bir bizim kabımız var ve ben bu kaba yukarıdan parmağımla ittirip sıkıştırıyorum. Dolayısıyla ne yapıyorum çocuklar, gördüğünüz gibi bu gazın bir kere aşağıya doğru sıkıştırdığım için hacmi küçülecek midir? Çünkü ben gazları arasında boşluk olduğu için onları ne yapabiliyordum? Onları hacmini küçültebiliyorum. Çünkü onlar sıkıştırılabiliyor aralarındaki boşluktan dolayı. Ben bunu ittim yukarıdan aşağıya doğru. Ne oldu? Bu alana kadar sıkıştırdım. Dolayısıyla bunların hacmi ne yaptı? Azaldı. Peki önceki haldeyken serbest serbest dolaşırlardı. Ama ben bunu aşağıya doğru itince iyice aşağıda sıkıştırdım. Dolayısıyla bunların duvara uyguladıkları basınç ne olacaktır? Basınçları artacaktır. Çünkü önceden geniş alanda yayıla yayıla hareket ederken şimdi dar alanda hareket etmeye çalışıyorlar. O yüzden basıncı giderek artmıştır diyebiliriz. Geçelim başka bir örneğimize. Gördüğünüz gibi kapalı bir kabımız var. X, K, Y ve L'deki basınçları karşılaştırın demiş. Bir kere ne diyorum? Kapalı bir kap mı bu? Evet, kapalı bir kap. O halde kapalı bir kapsa bütün yüzeye aynı basıncı uygular demiştik. Buradaki basınç, buradaki basınç, buradaki basınç, her yerdeki basınç nedir? Eşittir diyebiliriz. Geçtim. Deniz seviyesinde ölçüm yapıldığında cıva seviyesi şekilde gösterilmiştir. Kaç? 760 milimetre. Bu da 76 santimetredir çocuklar. Hani 760 gördüğünüz zaman da bu 76 santimetreye eşittir. Bu kapla birlikte dağa tırmanmış olsaydık cıva seviyesi nasıl değişirdi? Hemen şöyle düşünelim, bir dağımız var. Dağın aşağısına basınç çok, yukarısına doğru gidince basınç ne yapıyordu? Azalıyordu. Dolayısıyla bu 760'tan daha mı ya da 76'dan daha mı az olacaktır, daha mı çok olacaktır? Tabii ki yukarıya doğru çıktığım için basıncım azaldığı için bu 76'dan daha fazla olacaktır diyeceğiz. Pardon. Cıva seviyesi giderek azalacak. Peki devam edelim. Dağın belli bir bölgesine yapılan ölçüm sırasında H1, H2 ve H3 seviyelerini karşılaştırınız demiş. Şimdi ben bu cıva dolu kabı alıp dağa doğru tırmansam benim Bir saniye. Dağın belli bir bölgesinde yapılan ölçüm sırasında H1, H2 ve H3 seviyelerini karşılaştırınız. Şimdi ne demiştik biz? Boruların şekilleri farklı da olsa, konumları da farklı da olsa açık hava basıncı değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Bu nedenle ben bunu nereye götürsem götüreyim H1, H2'ye eşit olacak. O da H3'e eşit olacaktır diyeceğiz. Ve böylece çocuklar açık hava basıncını ve kapalı kaptaki gaz basıncını bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.